Dostlar merhabalar. Zoren hissesi hakkında sizlerle e, konuşacağız. Zoren e, arkadaşlarım bir yıllık süreçte doksan kuruşlardan üç yirmi seviyelere kadar gelip e, son endeksi de üç on beşlerde kapatmış bir hissemizden bir tanesi. E, Zoren'de şu şekilde bir kap haberi var. iki bin yirmi iki bin yirmi dört yılları arasında, yani beş yıllık süreç diyor. Yani iki bin yirmi yılında başvurmuş bu e, kayıtlı sermaye tavanına. E, elinde mevcut olan e, üç milyarlık e, sermayesine e, altı milyara, e, üç yüz milyarlık olan e, sermayesinde arkadaşlar altı yüz milyara e, ulaştırmak için e, S P K'dan izin istiyor ve bu izin de şu şekilde oluyor. Kayıtlı sermaye tavanı dediği olay, e, şirketimiz büyümek istiyor ama elinde bulunan mevcut e, lotlar yeterli değil ve hani elimizde bulunan lotlar yeterli olmadığı için e, gelecek kişi de hani halinden lot alamıyor vesaire. Onun için bize belli bir lot verin diyor ve bu lotları aldıktan sonra da e, şirket büyümek istiyor. Yani e, şirkete ayrıyetten bir para giriyor ve iki katı bir para giriyor. Ve bunu da şu şekilde söylüyor. Diyor ki elimizde bulunan üç milyarı altı milyar yapabilmemiz için ve üç yüz milyarı da altı yüz milyar yapabilmemiz için bize belli bir süre tanıyın. Yani bu da ne demek oluyor? iki bin yirmi ile iki bin yirmi dört yılları arasında şirketimiz diyor büyüyecek. Bu dört yıllık beş yıllık süreç içerisinde e, S P K'dan izin istiyor. S P K'da e, bu izni veriyor. Daha önceden bunu e, tabi genel kurul toplanması gerekiyordu vesaire, işte yönetim kurulu toplanması gerekiyordu. E, bu e, onayı aldıktan sonra da arkadaşlar genel kuruldan beş yılı geçmemek üzere yeni bir süreç daha e, isteyebiliyor. Yani daha önceden e, herkesin toplanması gerekirken sadece genel kurulun toplanması e, yeterli oluyor. Genel kurul toplandıktan sonra beş yıllık bir süreç içerisinde e, elinde bulunmuş olan mevcut sermayeyi de ayrıyetten işte beş yıllık bir süreçte e, tekrardan yükseltebiliyor arkadaşlar. Normalde genel kurulun toplanması gerekiyor. Yani bunu şu şekilde düşünelim. Önceden Cumhurbaşkanlığı ve Başbakanlık olduğu zaman da ne oluyordu? Bir kararın gelmesi için önce meclise, meclisten işte T B M M'de görüşülüyordu vesaire. Bakanlara gidiyordu. Bakanlar başbakanlığa, sonra Cumhurbaşkanlığı derken bu süreç uzuyordu. E, bu şekilde de ne oluyor arkadaşlar? Genel kurul e, kararını verebiliyor. Yani genel kurulda işte beş altı tane e, şirketin e, üst düzey yöneticileri diyor ki işte biz e, elimizde bulunan sermayeyi işte üç milyardan beş milyara ulaştırabildik. İşte altı milyara ulaştıramadık. Bize beş yıllık bir süreç daha verin. Bu sefer de işte elimizde bulunan işte beş milyarı işte on milyar yapalım gibi bir teklifte S P K'ya bulunabiliyor arkadaşlarım. Bu şekilde sizlere bir bilgi vermiş olayım. E, bu hisse açısından kötü bir durum değildir. Hisseyi Büyümek istediğine, şirketin büyümek istediğini gösteren şeylerden bir tanesidir arkadaşlar. Elinde bulunan arkadaşlara hayırlı olsun diyelim. E, Allah daha çok kazandırsın inşallah. E, elinde olmayan arkadaşlar da e, bu şekilde araştırmalarını yapıp e, şirket hakkında genel bilgilerine baktıktan sonra da yatırım yapabilirler. Herkese hayırlı olsun diyelim arkadaşlarım tekrardan. Bu tarz bilgilerden haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olmayı ve değerli görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayınız. Hayırlı işleriniz olsun, hayırlı kazançlarınız olsun.